Herkese merhaba. Ben Darkshadowstattoo. Size Mast Archer S'i tanıtmak istiyorum arkadaşlar. Ee, sıfır kutu açılım yapacağız. Yanında Ultra Charge, Charge yanında e, Bluetooth olarak e, pedalı var. İkisinin açılımını yapacağım. Size göstereceğim. İlk başta e, kutu, kutu açılımını yapalım. Eldivenimizi taktık. Kutusundan çıkaracağız. Şunu çöpe atalım. Şimdi makineye bir bakalım. Böyle bir kutuda geliyor. Şunu kenara kaldırabiliriz. Makinemiz bu. Hemen kontrol yapalım. Hmm, gripti falan çok güzelmiş. Mast'ın diğer gripleri oluyor mu onu bilmiyorum. Denemek lazım aslında. Evet, Mast'ın bir gripi var. Denemek lazım ama büyük ihtimalle uygun değil bunlara. Bu bunun gripi biraz farklı. Evet. Bu Mast Flip Pro ikinin gribiydi. Yedek olarak gayet hoş bir makine. Üstten açalım. Şu an açılıyor. Açıldı. Makinede gerçekten ses yok. Bir tane şurada temiz iğnelerimizden kullanabiliriz. Bu arada bu dört nokta iki Storke. Şöyle gösterebilirim size.
Çok da hoş, böyle ele oturması yani muazzam bir şey duruyor yalnız arkadaşlar. Ele oturması, hafifliği ve ele oturması muazzam duruyor. Evet, kapatalım. Başka neler var kutunun içinde bakalım diye. Evet, kutusu var. Kutunun içinden çıkanları size aktaracağım arkadaşlar. Evet. Bir adet şarj cihazı. Bir de priz olarak böyle bir şey. Ama bu Türkiye'de kullanılmaz. Amerika ülkelerinde olan bir şey. Bunun için adaptör almanız lazım bir tane sadece. Veyahut da direkt telefon şarjıyla da şarj edebilirsiniz. Yanındaki e, şeyleri eks, eksilme olduğunda eksilme contasını değiştiriyorsunuz. İki yerde var, bir de şurada. Ama muazzam bir cihaz yapmışlar. Bataryası şu mu acaba, onu da bilmiyorum. Muazzam duruyor. Ses olarak sıfır. Evet, ses olarak sıfır arkadaşlar. yedi nokta ikide çalışıyor şu anda. sekizde çizgi çekersin bununla. Evet. Şimdi gelelim, şunu kaldıralım kenarı. Gelelim ikinci ürünümüze. Ona gelmeden önce kutu içeriğinde şöyle yanında, şunu da gösterebilirim size arkadaşlar. Şöyle kullanma kılavuzu gibi bir şey getiriyorlar, göndermişler.
Evet. Burada e, Bluetooth'la nasıl bağlantı sağlayacağınızı gösteriyor. Şimdi geçelim şu kutu pedalını açmaya, pedalını inceleyeceğiz. Pedalına bakacağız. Bunu da açalım. Evet. Pedalını da açtık. Evet, burada A, B, C, İngilizce yine. İngilizce anlatım var. Ve ikinci şeye geçelim. Kutusundan açtığımız on off düğmesi var. On off düğmesinden açtık. Şunla e, şunun bağlantısını yapmak için şu iki düğmeye basıyorsunuz. Tabii bu kapalı iken, dövme makinesi kapalı iken şu iki düğmeye basıp start tuşuna basılı tutuyorsunuz. Direkt Bluetooth ışığı geliyor burada. Burada yaptığı için şu Bluetooth ışığı mavi olması gerekiyor. Makine çalışıyor. Ayak pedalı. Bu yerde olacak. Bluetooth'la bağlıyoruz. Bunu da şarj edebiliyorsunuz arkadaşlar. Makine gerçekten muazzam. Ayak pedalı durduruyorsunuz. Dövmeyi gayet çok muazzam bir şey. Bu makineden sonra e, Mast yine Archer serisinden bir makine daha tanıtacağım. Beklemede kalın arkadaşlar. Videomu izleyip like atmanızı istiyorum. Bu videoların devamı gelecektir. Size Mast Archer S tanıttım. Gerçekten de bir renk olarak bir bayana gider aslında ama böyle sıfır kutusunda bir ürün geldi. Tanıttığım ürünleri zaten satıyorum. Beğenip bana destek olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın.